seventy-two hour, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati.
Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle nasıl Steam'de ücretsiz bir şekilde oyun alabileceksiniz onu göstereceğim. Bu buraya Give Away su yazıyorsunuz. Eğer bu siteyi biliyorsanız arkadaşlar e, dislike falan atmanıza gerek yok. Videoyu kapatabilirsiniz. Ben burada bilmeyenler için anlatıyorum. Buraya Steam'de giriş yapıyorsunuz. Sonra buradan Get Key çıkara tıklıyorsunuz. Bu uzantıya ekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan istediğiniz bir oyunu seçip Grab Key'e tıklayabilirsiniz. Ee, bakın şu kart olanları alırsanız kart düşün, düşürebiliyorsunuz şu kart simgesi olanlardan. Kart düşürüp satarsanız başka oyunlar da alıp onları da sata sata para kazanabilirsiniz. Ee, burada bir sürü var. Ben mesela ne alacağım? Random key alacağım. Buradan buradaki seçenekler çıkıyor. Bunları tek tek yapacaksınız arkadaşlar. Takip et, takip ediyoruz. Sonra şunu tıklıyorsunuz. Bu yeşil olduğunda doğrulanma tiki geldiğinde olmuş demektir arkadaşlar. Şimdi hepsini yapacağız. Ve evet arkadaşlar, şu an tamamladık. Buradan Grab Key'e tıklayıp buradaki doğrulama şeyini giriyorsunuz. Ve buraya kod, kodunuzu gelecek, oyun kodunuz gelecektir. Buradan oyun ekle, Steam'den ürün etkinleştirme kısmına giriyorsunuz. Kabul ediyorum. Buraya kodu yapıştırıyorsunuz ve oyununuzu alıyorsunuz. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenirseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Hadi videomuzu kapatalım artık. Görüşürüz.